Sırada biz şu anda 9. sıradayız. Geçen hafta çok büyük bir hezimet yaşadık. İlk 30 dakikada City'de 5 gol yedik. Bakalım bugün neler yapacağız. Ben Sacha Boey'a bu hafta da bir şans vermek istedim. Bakalım onu değerlendirebilecek mi? Demir Ege, Muhammed Salah, Nico, Gordon araya girmek istedi ama olmadı. Szoboszlai, Gomez'e, Gomez, Musiala'ya. Stoperini oynadı tekrar. Gomez, saçmalar o bölgede. Alisson Becker, Gomez, Musiala, Gordon, Gordon girdi. Gordon kaleci. Harika bir kurtarış Alisson'dan. Abdülkadir Ömür ortası, Melih vuramadı. Anthony Gordon'da kalan top. Atakoglu. Szoboszlai ceza sahası dışında Muhammed Salah. Harikulade bir gol Muhammed Salah'tan. Szoboszlai çok iyi gördü. Salah çok güzel bitirdi. Ya şu topun gidişine, falsoya bakın ya. Sacha Boey, Gedson, Demir Ege, Kenan, Kenan Yıldız, Kenan Yıldız girdi içeri, Abdülkadir Ömür olmadı. Szoboszlai'ye geçmedi. Şimdi Musiala, Gomez. Gedson iki yönlü mü oynuyor, savaşçı ortasına mı? İki yönlü. Daha iyi. Apo'nun performans düşük. Simeone'nin ve Sacha Boey'un her zamanki gibi. Buralara bir ikinci yarı takviye yapmak lazım. Abdülkadir Ömür araya girdi. Kenan Yıldız. Gordon, yine Alisson Becker. Gordon inanılmaz pozisyonlar harcadı bugün. Kenan içeri ortası. Şöyle Kenan'ı buraya alalım. Anthony Gordon. Barış Alper Yılmaz sakatlıktan çıktı, o da yeni. Zeki Çelik.
Bakalım ikinci yarı değişiklikler nasıl etkileyecek takımımızı. Ama Kenan'ın ben şeyini düzeltmem gerekiyor. Oynadığı rolü. <clears throat> Enes Ünal ortası Merih Barış. Türkler işbirliğinde. Ama Barış çok az farklı offside olabilir. Ve gol geçerli. Türkler iş başında. Enes Ünal, Merih Demiral, Barış Alper Yılmaz. Harika bir gol. Harika bir organizasyon. Punter oyunu. Ya Punter çok iyi fiyata düşürdüm. Vallahi Enes atar abi oradan. Ben Enes Ünal'a güveniyorsam Enes Ünal oradan o golü atar. Hadi be. Direkten döndü. Abi futbolcularda yorgunluklar başladı. Yani gönlüm istemeyerek Lo Celso'yu oyuna alıyorum. Yani Lo Celso'nun performansı o kadar berbat ki. Yani gönülden almıyorum ben şu an Lo Celso'yu oyuna. Nico Konate. Vallahi ben bu atan sonunu biliyorum gibi ama of. Çok şükür. Yani Liverpool karşısında bilmiyorum, bir puan da iyi mi? İyidir bence. Yani yine 3 puan neden olmasın? Ve ilk yarı yine bir kötü oyun, ikinci yarı biraz daha toparladık. Yola devam ediyoruz. Bence şu an sezon için çok güzel bir başlangıç yaptık. Ve kalecimiz de 100. maçına çıkmış bu arada. Abi Salah'ın golünü övmem lazım. Biraz daha şey yapayım yani. Arsenal zorlu bir fikstürden geçiyoruz. Yani City, Liverpool. Öncesinde Arsenal'da kupayı oynadığımız maç.
Sacha Boey'u neden kadroya almadığımı soruyorlar. Sebebi bence gayet ortada. Yani önce City sonra Liverpool maçında gösterdiği berbat oyun. Bugün onun kadroda olmamasının en büyük sebeplerinden biri. Merih Demiral. Yani offside. Nerede offside? Yani VAR'a gitmem bile saçma hocam. Abi Türkler yine iş başında ya. Vallahi. Yok, o sezon bu sezon abi. Bu takım bu sene o Avrupa Ligi'ne gidecek. Konferans mı olur? Şampiyonlar Ligi çok büyük hedef de Avrupa Ligi mi olur bilemem. Ama bu takım bu sezon gerçekten güzel de paralar harcadık. Güzel de yatırımlar yaptık. Bu takım gidecek abi seneye. Martinelli direkt Gabriel Jesus. Yani böyle bir golü anca ben yerim. Tamam mı? Yani şu topun direkten dönüp direkt adamın ayağına gitmesine dikkat edin abi. Bak direkten dönüyor. Ya adam böyle bir iki adım atıyor ya. Yani bomboş kale önünde. Zinchenko, Declan Rice, Bruno Saka, Bruno Saka, Martin Odegaard 2-1. Duran top bizim en büyük silahımız. Yani bugün onu gösterdik. Şöyle biraz fırçalayalım. Kenan'ı tekrardan kanata çekelim. Enes'i alalım oyundan. Simeone girsin. Lo Celso oyuna girsin. Şöyle yapalım. Lo Celso yerine Demir Ege. Abdülkadir Ömür'ü burada oynatalım. Anthony Gordon yerine de Barış Alper Yılmaz oyuna giren isim olsun. Yani biraz hücumu şey yapmamız gerekiyor, beslememiz gerekiyor.
Martinelli sağını uzaklaştırdı. Şimdi Gabriel Jesus, Martinelli, Tomiyasu, Tomiyasu, Antony, Thuram, Saka harika geldiler, harika bir gol. Saka'nın bir adım önünde olma ihtimali nedir? Sıfırdır. Gedson Fernandes yerine. Abi kaybedecek bir şeyim yok zaten benim şu saatten sonra. Onun için de her türlü riskimi alırım yani. Kaybediyorsam da bu şekilde kaybederim. Abdülkadir kazandı topu ama tekrar kaybetti. Şimdi Antony, Gabriel, Ramsdale, Antony, Thuram, Antony, Bruno Saka, Abdülkerim'i perişan etti burada. Nketiah, Gabriel, Ramsdale, Antony, Tomiyasu araya girdi. Abdülkadir Ömür, Abdülkadir. Çok açtın oğlum. Şu <laughs> Abdülkadir Ömür. Yani şu fake'e ben bile düştüm yani burada bak. Bak. Sonrasında şu vuruş. Ben diyor Premier Lig topçusuyum abi diyor. Championship değil diyor. Buradan Abdülkadir Ömür'e de selam olsun babacığım. White, Anthony, Declan Rice, Gabriel, Anthony, Gabriel. Bir top kaybı daha gelir mi Arsenal futbolculardan? Şimdi Tomiyasu, Barış girdi. Zeki Çelik, Merih, Lo Celso, Luis Felipe, Abdülkerim Bardakçı, Kenan, Abdülkadir Ömür. Şimdi Simeone, Emirhan İlkan. Emirhan İlkan ne olur offside olmasın. Ne olur offside olmasın. Yapma be, yapma be. Simeone miymiş? Abi bırak sen ilk topta Emirhan'a. İlk topta Emirhan'a bıraksan. Kenan Yıldız yine araya girdik. Barış Alper Yılmaz, Barış Alper, Barış Alper, Abdülkadir, Ramsdale. Kenan. Hadi oğlum bir duran top daha. Kenan ortası Merih, Emirhan İlkan. Tekrar Lo Celso, Lo Celso, Nelson girdi. Luis Felipe, Abdülkerim. Abdülkerim, Lo Celso. Lo Celso'dan yine salakça bir top kaybı ya.
Zeki girdi araya. Emirhan, Merih, Luis Felipe, Lo Celso, ne yapıyorsun, anasını avradını satayım ya. Ya yapma be, yapma be. Abi orada o topu nasıl kaybediyorsun? Tamam, offside olabilir ama.